Hassas da vallahi size video çekmeye çalışıyorum.
Ağlıyor bu.
Aa, üstünü mahvetmiş hep. Üstü hep mahvolmuş Asel Hanım'ın. Asel üstüne hep <laughs> mahvolmuş. Hep çikolata yapmışsın her yerini kız.
Bir baktım uyanmış.
<gasps> Abo. Abi aslında canlı yayından yapsam bazı video içeriklerinin çok iyi olur. Evet öyle düşünüyorum ben de aslında. Ayşegül aleykümselam hoş geldin. Tolga teşekkürler.
Ayşe.
Ya bu çok pislenmiş. Çikolata yapmış her yerini.
Evet.
Vay pis kız vay.
Ya.
Jenny aleykümselam hoş geldin.
Hmm. Fındık. Sabahtan beri ağlıyor.
Yok emziği verme. Arkadaşlar abone olun, şu yüzüne bak. Asel.
Oha, hep çikolata yapmış.
Asel bu yüzün <laughs> ne?
<laughs>